Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta 1v1 atacağım. Bir kişiyle. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, noob'umdur. Adam da wall spamci çıktı. Çok kötü. Yani ya kardeşim niye wall spam yapıyorsun be? Oltayı şöyle şöyle atıyor bize. Bir dakika. Wall spam yapmasan diyorum. Oha. Heh. Oha. Hadi adama dalalım. İnşallah adamı alacağız. Bir dakika. Ok tutturayım sana. Hadi hadi hadi. İlk elden alırsaksa çok iyi olur. Mal mısın oğlum sen? O 6.5 kalp almışız, çok iyi. Arkadaşlar bu arada birkaç el gireceğim bundan, yani oynayacağım. Yani çünkü PvP'mi de geliştiriyorum artık. Ok olsun, olta olsun, salak mısın oğlum sen? <laughs> 10 kalp aldım, bedava kill be. Salak herif. <clears throat> Bize bedava kill veriyor, geri zekalı. Mal. Abicim sen ne yapıyorsun? Salak mısın oğlum sen? GG. Easy win. Easy win. Easy win. De easy win. Güzel, çok iyi. GG. Easy win. Ama fullmüş. Şuraya gir. Aynen. O adam değil. Good fight yazalım hemen. Arkadaşlar bu arada bir dakika, yok. Şuna değil, arena. Arkadaşlar bu arada noob'um, onu da söyleyeyim yani arkadaşlar. <clears throat> Nasıl yani ya? Niye bize attı bu? Allah Allah. Niye attı lan bu bizi? Neyse. Arkadaşlar bu arada noob'um söyleyeyim yani, sonra da demeyin ki kötü oynuyorsun. Noob'um ben. Noob noob noob. Bir adam gelir gelmezse başlatacağım videoyu. Arkadaşlar bu arada texture söyleyeyim. Adam geldi. Texture sizden mi saklayacağım? Şu I am Diamond 1K texture pack. Hem FPS arttırıyor hem de çok güzel bir texture pack. Şimdi İnşallah arkadaşlar oyunu kazanacağım.
Arkadaşlar inşallah oyunu kazanırım. Adam biraz laglı gibi. Killer Alter E Killer Alter E 277. Adama ben bir wall spam yapayım. İkimiz de birinci okumuzu atamadık. There you go diyor. Ne there you go kardeş? 2 2 2 2 tane attım adama. Adamı yakarsamsa çok iyi olur. Böyle mi yakıyor lan? Yakıyor lan adam. Bir ok daha tutturdum adama. Oo kardeş sen nemişsin be? Ben aldım adamı 6.5 kalple. Şimdi arkadaşlar şimdi noob'um dedim inanmadınız. Doğru yaptınız. Arkadaşlar harbi noob'um. Kendimi geliştirdim bu arada, onu size söyleyeyim. Gel. Arkadaşlar bu arada noob'um, kendimi geliştirdim böyle PvP'de biraz. Yani o kadar çok PvP oynuyor oynuyor geliştirdim kendimi. Adama <clears throat> direkt atıyoruz. Bu arada arkadaşlar mouse'um çok kötü yani. Sadece arkadaşlar taktiksel oynuyorum. Arkadaşlar jitter yapmıyorum bu arada. Adam ball spam'e geçti. Aynen. Güzel video oldu ha. Sen arkadaşlar FNS'te kendimi geliştirmem lazım. Yani çok gereksiz yerlerde yakıyorum. Bak FNS'i yakma ne olur. Ben ölüyorum ya FNS'le. Salak mısın oğlum sen? Mal mısın? X. Heh, tamam. Lan. Ne oluyor lan server'e? Yerimizden oynayamıyoruz. Şşş. Gel. Adam lag'a girdiğimizi anladı. Salak. Tamam. Güzel. Adam. GG easy win, easy win. Yine. Arkadaşlar. Hub ne lan? Hub. Arkadaşlar. İki tane oyuna girdik. İki tanesinde kazandık be. İki tanesine girdik. İki tanesinde kazandık be. Harbi gaza geldim arkadaşlar şu an. Yani arkadaşlar burada bu arada arkadaşlar jitter falan yapmıyorum. Ya arkadaşlar kendimi geliştirdim böyle Skywars oynuyor ya. Arkadaşlar PvP'de kendinizi geliştirmek istiyorsanızsa SG girin, bir de Skywars girin, bir de 1v1 girin. Ya arkadaşlar 1v1 girmeyin yani. Sinir hastası olursunuz yani. Arkadaşlar yani sinir hastası olursunuz yani, girmeyin. Bir dakika. Arkadaşlar adam bizi ezecek. Direkt atarsın sana.
I'm noob. Adamın puanına bak be acı. Arkadaşlar yani siz dediğim gibi girmeyin. Sinir hastası olursunuz. Sizden pro birisi çıkıyor. Kesiyor sizi. Bir dakika. Tamam. Lan. Oha, 3 kalbimiz kalmış. Oha oha, hack bu. Allah belasını vermesin. Aşağıda yürüyor. Lan. Ya abi ya. Yani arkadaşlar böyle kendinizden prolar çıkabiliyor yani. Kendinizden çok olan prolar çıkabiliyor yani. Kendinizden iyi oynayan prolar çıkabiliyor. Onun için de kusura bakmayın ne. Onun için girmeyin böyle. Allah belanı. Allah belanı. Orada benim beyin error verdi. Oha, hack. Hack güzelmiş kardeşim benim yani. Hack güzel. Hack güzelmiş yani. Sus lan sen de, huba git. Şerefsiz. Adam bayağı bir güzel bir hack basıyordu. Makro bilmem neydi ama hackti. Adoman. Arkadaşlar birisinde kazanamadık, gördünüz zaten. Yani kazanmam imkansızdı. Arkadaşlar bu arada bu videonun altında challenge önerilerinizi yazmayı unutmayın. Yani ben challenge'lar yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada niye buna oy verdim? Hem saklanmalık yer var hem de rahat bir yer. Adam ok tutturdu. Ben ok atamıyorum. Aa. Ya kardeşim gel bir kılıç VS'sine, olta FNS VS'sine gel. Ok atıyor bir de terbiyesiz herif. Gel gel. Gel gel terbiyesiz herif, terbiyesiz herif. Oha. 1,5 kalp. İnşallah okum bitmiştir. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Tamam, canımız da olsun. Canımız da olsun be. Kötü bir şey demiyorum lan, canımız da olsun. Gelme git. Canımız da olsun. Neyse 4 kalbimiz var. 4 kalbim var. Oha! <laughs> Buçuk kalple almışım lan adamı. Adam bu arada çok sinir olmuştur bana. Ok atamıyorum işte ben. Of.
Adamın ok çok iyi yani. Adam bize birkaç ok attığını tutturdu. Hop. Lan senin ben okuna da sana da. Tövbe tövbe. Dönüp rekt atsam mı? Atacağım lan. Arkadaşlar bu arada dönüp rekt atın adamlara. Adamlar ne olduğunu şaşırıyor. Oo, adama get rekt attık. Adam bize ok atmasaydı biz adamı kesiyorduk yani. Yani onu da söyleyeyim yani. Sıkıntı yok. FNS Pro'su. FNS Pro, Allah belanı. Adam 4 kalbimizi bıraktı. Sen kimsin?
Murat bana şunu ver.
Sen kimsin? Sen kimsin? What the fuck? Arkadaşlar bu arada sesim az çıkabilir. Yani arkadaşlar sesim az çıkabilir. Annem namaz kılacak şurada. Yani videoyu kesmeyi bilmiyorum. GG. Evet arkadaşlar, bizimle teşekkürler. Like ve atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakmayın. Görüşürüz. Bakın.